Önleyici caydırıcı istihbarat faaliyetinde bazı kopukluklar var ki bu kişiler İstanbul, Türkiye'nin en büyük şehrinde, Türkiye'nin en büyük ikinci adliyesinde bu tür silahlı eyleme kalkışıyor ki çantalarında patlayıcı maddeler, plastik kelepçeler ve çok miktarda mermi yakalandığını da diğer günlerdeki haberlerden ben de okudum.
Hı hı.
Yani içeri girselerdi muhtemelen içeride bir ki 2015'teki Çağlayan Adliyesi'ndeki DHKPC eylemi gibi bir mahkemeyi rehin alma, bu mahkemenin rehin alınmasıyla ilgili olarak da dünyaya bir yayın yapmayı düşünüyorlardı. Zaten terör örgütlerinin amacı
Ama amaç bu muydu efendim? Amaç bu muydu Sayın Hocam?
tabii ki yani valiz çantalarında çıkan kelepçe, plastik kelepçeler, falçata, bomba düzeneğinin olması ve yine aynı şekilde çantada sosyal medyadan canlı yayın yapmak amacıyla aplikasyon indirmiş olması kadın olan teröristin bunu gösteriyor.
Hmm. Evet.
Nitekim zaten hedef gözetmeksizin sade masum vatandaşlara ateş ediyor. Önce D kapısından girmeye çalışıyorlar. Daha sonra C kapısına yöneliyorlar ve orada etkisiz hale getiriliyorlar.
Evet efendim.
Şimdi Türkiye'nin geçmişten gelen bazı pratikleri var. Evet, sol örgütlerle mücadele aynı bölücü terör örgütüyle 40 yıldır süren mücadele gibi devam ederken bu esnada da din motifli terör örgütlerinin biz günlere uyanıyoruz. Nitekim Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'nde de din motifli IŞİD terör örgütünün Horasan yapılanmasındaki örgüt mensuplarının eylemleriyle karşı karşıya kaldık. Çağlayan Adliyesi'nde görevini yapan kolluk gücü varken Santa Maria Kilisesi'nde resmi olarak görevli olup o saatte orada olması gereken kolluk gücünün görev yerini terk edip emir komuta zincirinden kopması sonucunda bir ihmalle bu saldırı meydana geldi.